Merhabalar değerli izleyenler. Bugünkü kitabımız bu şekilde. Kabil'i yetiştirmek, alt başlık olarak oğlanların duygusal yaşamını korumak. Dan Kindlon'la Profesör Doktor Michael Thompson, iki tane yazarı var kitabın. Türkçesi de iki tane çevirmen tarafından yapılmış. Bir tanesi Yiğit Ataman, öbürküsü de Albina Ulutaşlı. on sekizinci baskıya kadar gelmiş kitap. E, tutulmuş demek. Görünmez Adam Yayıncılık'tan çıkma. E, üç yüz altmış beş sayfa toplamda. Giriş var. on iki tane bölüm. E, sonunda notlar, kaynakça, iki tane yazarla da yapılmış e, aynı anda bir e, söyleşi, mülakat ve e, yine kitabın güzel bölümlerinden bir tanesi okuma grupları için sorular ve tartışma konuları. Kitabın anlatacağını anlatıp söyleyeceğini söyledikten sonra siz bu kitaptan ne anladınız? Hadi bakalım bu kitabı düşünün, tartışın diye e, yazarların e, soruları var. E, kitabı tamamlayıcı mahiyette. E, hocalar ikisi de uzun yıllar çocuk psikoloğu olarak e, okullarda hizmet vermişler. Kitabı özel kılan bir eliminasyona tutuyor e, şeyi, e, kitleyi. E, özel kılan bu. Babalara yönelik yazılmış bir kitap ve oğlanlar için yazılmış. Erkek çocuklarının yetiştirilmesiyle ilgili. E, doksanlı yılların sonlarında kaleme alınmış ve Amerika'da basılmış bir eser. Dolayısıyla henüz daha bir sosyal medya yok. Tablet yok, telefon yok. E, ama söyledikleri kitabın e, onlar olmamasına rağmen hala da günümüz içinde geçerli bir kitap. E, kitabın e, asıl amacını kendi yazarlarının e, cümleleriyle aktaracak olursam, oğlanların küçük yaşlardan itibaren sistematik olarak duygusal yaşamdan koparıldığına ve sessizliğe, yalnızlığa, güvensizliğe yöneltildiğine inanıyoruz. Bunun nasıl gerçekleştiği elinizdeki kitabın asıl konusudur. on altıncı sayfada böyle bir e, alıntı yaptım. Bugün e, çocukları eğer ki duygularını ifade etmesini e, dil öğrenemezlerse bu e, duygusal ifade ediş e, yetersizliği onları e, içe dönük bireyler yapacak. E, ve bu içe dönük olma hali Dışarıya işte halının altına biriken şeyler gibi, e, süpürülen kirler gibi birikip patlama şeklinde olacak. Öfke olarak, saldırganlık olarak. E, bunun böyle olmaması için e, duygusal okur yazarlık diye bir e, tabir kullanılıyor kitapta. Bu duygusal okur yazarlık üç aşamada anlatılmış. Birincisi kendi duygularını, e, ruh halini dile getirme becerisi. İkincisi e, karşıdakinin e, mimiklerini, halini, tavrını anlayıp onları bir yorumlama kabiliyeti. Üçüncüsü de tezat durumda hani e, karıştırılabilir semptom diyelim, belirti diyelim. Bunları e, ayırt etme. İşte ne olabilir bunlar? E, kayıp ile üzüntü, hüsran ile öfke, gururu ve öz saygıyı tehdit eden unsurlar ile korku arasındaki bağlantının farkı gibi. E, bunları e, bireyin, çocuğun öğrenmesi noktasında e, bizde farkındalık yaratmaya çalışan bir kitap. E, genel manada duygusunu doğru şekilde karşı tarafa ifade eden e, çocuğun e, birçok e, problemden e, korunacağını savunuyor. Kendini doğru ifadele, ifadeleyemediği zaman işte e, ergenlikle beraber alkol, sonrasında uyuşturucu gibi e, ya da böyle e, fiziksel olarak e, zarar verme gibi e, davranışlara dönebildiğini, artık e, kişinin öfkenin dilini kullanmaya başlayarak ya da tamamen kendi kabuğuna çekilip e, depresyon, e, depresif bir ruh haliyle e, yaşamına devam etmesi ve bu durumun da hayatında e, kalıcılaşması, artık bir şekilde kemikleşmesi durumu. E, bunu önlemek için ne yapabiliriz? İşte e, babanın öncelikli olarak, yani anne de anne ve oğul bölümü var kitapta, evet, o ele alınıyor. Çok az kız çocuklarından da bahsediliyor ama kız çocuklarından yapılan bahis e, erkeklerden farkını ortaya koyup yine bizim konumuzda, yani erkeğe e, atıf yapmak üzere e, bir bahsediş söz konusu. Çocuğun bunu ifade duygusunu ifade etmesin durumunda ne olur? Etmediği durumda ne olur? Bunu şey yapıyoruz devamlı. E, o e, kitabın içerisindeki on iki bölümde bunu e, okuyoruz.
Amacımız duygusal okuryazarlık öğretmektir. Hem kendisinin hem de başkalarının duygularını okuma ve anlama becerilerini kazanmadır. Bu dediğim gibi e, kitap içinde tekrarlayan bir e, söylem. Çocukların, erkek oğlan çocukların, oğlan kelimesi kullanılmış. İngilizce'de boy diye geçiyor kitapta. E, bir e, duygusal bir e, çelişkiler dünyasında yaşadığından bahsediyor yazar. Oğlanlar bir yandan hem bağlantı kurma ihtiyacı hissediyorlar, aynı zamanda bir uzaklaşma hissiyatı içerisindeler. E, bu çelişkileri anlayabilme, bunu e, yönetebilme becerisi de yazarlara göre pek az çocuğa nasip oluyor. Yani pek az yetişkinde bu var. E, bu noktada e, kitap bize bir şekilde ne yaparızı anlatmaya çalışmış. Çok tartışılacak bir cümledir. Çocukların okul yılları boyunca gösterdiği gelişimi takip eden çalışmalara göre bir çocuğun tüm öğrenim hayatını şekillendirecek kişisel öğrenme kalıbı üçüncü sınıfta çoktan yerleşmiş oluyor. Bu çok iddialı bir cümle geldi bana. Yani üçüncü sınıfa kadar, ilkokul üçe kadar çocuğun bütün hani eğitim hayatının mukadderatının belirlendiği, çocuğun e, yani yedi yaşında değil de sekiz yaşında okumaya başlaması, dokuz yaşında okumaya başlamasının çok bir öneminin olmadığından bahsediyor ama e, bu geç öğrenmenin veya işte belli şeyleri sonradan yapmanın e, o sonradan yapış süresince çocuk tarafından nasıl algılandığını ve e, bulunduğu sınıf ortamında ya da işte akran ortamında e, bunun e, bir alay konusu olup olmadığı, buna e, önem veriyor kitap. Çünkü burada bir şey var, e, bir problem var. Eğer bu e, geç olma hali öğrenmeyle ilgili, çocukla ilgili herhangi bir şekilde bir zorbalığa, e, zorbalanmasına dönüşüyor ise e, bu çoğunlukla e, düzeltilmez bir problem haline geliyor kişinin hayatında. Buna dikkat çekilmiş. Bu dediğim gibi kitabın e, tartışılacak önemli cümlelerinden. Kılavuz ilki olarak hatırlanması gereken en önemli şey oğlanın özgüvenini okula devam ederken sağlam tutmaya çalışmamızdır. E, bu e, ya benim çocukluğumda e, böyle akran zorbalığı çok kullanılan bir kelime değildi. Ben kırklı yaşlarda böyle bir kelimenin olduğunu, böyle bir tabirin olduğunu öğrendim. E, kitap da esasında bunları biraz şey yapıyor. E, sonradan e, kabul edilen e, kavramları inkar etmemekle beraber yanına bir soru işareti koyuyor.
Ve hani e, neredeyse kitabın her tarafında bir alt başlık olarak bir akran zorbalığı, e, çocukların, oğlan çocuklarının o e, bulunduğu gruptan çok etkilendiği noktasında hep e, aktarılıyor okura. E, yine bir bölümde e, dikkat eksikliği ile ilgili bir e, açıklama yapılmış. Dikkat eksikliği ile ilgili e, ailelerin çocuğun gerçekten bir problemi varsa o problemini iyileştirmek değil, daha iyi e, çocuk yetiştirmesi e, amacıyla bir e, ilaç tedavisine gittiğini, bunun da çok da doğru olmadığını söylüyor. Yani çocukların e, bizde de var. E, o Ritalin ilacından bahsediliyor işte. E, Concerta ile Ritalin Türkiye'de de çok kullanılan, işte yazın ne, ne hikmetse eczanelerde bulunabilen ama böyle üniversite imtihanına doğru e, eczanelerde bulunması çok zor olan, işte ailelerin çocuklarını, normal çocukları da götürüp böyle e, şey yapıp psikiyatrdan bunun reçetesini alıp e, okullarda şey, e, çocuklara verildiğini biliyoruz. Hatta okullarda, liselerde bu ilaçların çocuklar arasında da böyle e, ücret karşılığı satıldığı e, benim e, <laughs> ben biliyorsam hani e, maalesef bu iş e, çok da şeydir, e, artık meşhur olmuş bir durumdadır. E, böyle bir problem var. E, dikkat e, o e, çocuğun kendisini ifade etme, e, kendini dışa, dışa vurma, o diliyle beraber aynı zamanda bedensel olarak da hareketle, yani bazı çocukların hareketli olduğunu ve yani o hareketinin de ancak o enerjisini atması işte hareketle mümkün olacağı için sınıfların böyle olmasını e, iyi olabileceğini, bununla ilgili örnekleri e, okuyoruz. Bir şeyin, e, çocuğun, e, bir, bir babanın e, kış ayında e, çok kar yağan bir Amerika e, coğrafyasında e, ka- kayak şey yaptığı çocuklara böyle bir pisti yaptığı ve çocukların gerçekten bütün gün orada kayarak enerjisini attığını, e, bu şekilde e, hareketli çocukların daha e, arkadaş ilişkisinin, e, davranışlarının daha e, iyi olduğu ile ilgili yazı şeyler var, e, vakalar var. Kitap e, isimler değiştirilse de e, iki tane yazarımızın e, liselerde, ortaokullarda e, muhatap olduğu problemli öğrencilerle alakalı. Bazılarını e, okul idaresi şey yapıyor, e, yönlendiriyor yazarlarımıza. Bazen de e, veliler kendileri şey yapıyorlar, başvuruyorlar. E, çoğunlukla da e, Amerika'da da çocukların e, Bu kontrolsüz, işte bu duygusal okuryazarlık olmadan e, davranışları, öfkeli davranışları, depresyon halleri e, aileler tarafından yönetilemiyor. E, bir sürü örnek var. Yani okumuş Amerikan e, ailelerinde de e, çocuk terbiyesi noktasında bir sürü e, problematik vakalarla karşılaşıyoruz. Ve e, kitap bir yerinde şunu söylüyor. E, doğru şekilde, yani sert disiplin değil de böyle ilkesel olarak e, tutarlı, e, cezaya e, şey yapılmayan, e, devamlı ce- ceza korku korkutmaya dayanmayan e, bir şeyin, e, terbiyenin en iyi terbiye olduğundan bahsediyor. Bazıları hani işte dayak orada da varmış. E, ondan sonra işte böyle sert yalnız bırakma cezası gibi e, çocuğu böyle daha da e, kendi yalnızlığına iten e, hareketlerin çocukta çok da olumlu etki bırakmadığını defaatle anlatıyor. Çocuğun hep e, düşüncesini e, ifade etmesinin önemi vurgulanıyor. Benim kendi hayatımdan da e, şey yaptığım, deneyimlediğim, ilkokulda yaramaz bir adamdım. Öğretmen müdüre yollardı. Müdür şey yapardı. Hani böyle ne oldu oğlum filan, işte öğretmen söylemiş, tembih etmiş. Hocam ben bu sınıftan geliyorum. İşte İsmail Hoca'nın talebesiyim. Adım bu. Ben böyle böyle yaptım. Öğretmen de size yolladı, özür dilerim. Yani bu e, kendinizi tanıtıyorsunuz. Yaptığınız hareketin yanlış olduğunu kabul ediyorsunuz ki bunu itiraf ediyorsunuz hocaya. O da büyüğünüz, okulun müdürü, idarecisi sizi affediyor. E, kitabı yazanlar, unutmayalım ki e, Hristiyan iki tane yazar ve e, kitabın başlığı da zaten İncil'den aç, Habil'le Kabil hikayesine e, atıf yaparak konulmuş bir isim. E, kitap içinde de bu geçiyor hikaye. Kur'an'da da var aynı şekilde e, bir şey, Habil Kabil, Hazreti Adem'in iki oğlu. E, bu e, dinle irtibatı şu ki e, malumunuz Katoliklerde bir şey var. E, kilisede günah çıkarma diye bir tabir var. Confession denilen şey. Yani yapılan e, yanlış neyse onu ağızla beraber itiraf etmek. Ağzıyla ifa-, itiraf etmek. Hani bunun e, yani kitapla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Çünkü birincisi kendinizi ifade ediyorsunuz.
Bu bir beceri. İkincisi de bunu kabul ediyorsunuz ve bundan dolayı pişmansınız. E, bu bu şekilde e, bir e, pratiğe dönüşürse kişinin içerisinde bir öfke e, birikimi yapmayacağı e, ve e, yani hayatın kendisinin de bir e, son alıntımdı kitaptan. İnsan olmak incinebilir olmaktır. E, incinebilir olduğunu kabul ederek hata yaptığının bilincinde e, yaşamak. Bunu e, çocuklara e, benimsetmemiz gerektiğini savunan bir kitap. E, yetişkinler olarak bizim davranışlarımızdaki ortaya koyduğumuz tutarlılığa vurgu yapıyor. Ee, anne çocuktan biraz bahsetti bir bölümde ama çok da böyle anne ebeveyn ilişkisi yok kitapta ilginç şekilde. Hep böyle formen tarzı, böyle erkeklere özel bir şey, e, anlatı e, var. Benim daha önce bu tarz, bu tür kitaplardan biraz okudum. E, şahit olmadığım bir kitap. Babalara direkt yazılmış, onlara atfedilmiş diyebiliriz. E, çocuğun duygusunun düzenlemesinde kötü baba rolünde dahi babanın çocuk tarafından örnek adı alınan bir karakter olduğundan bahsediyor. Bunu e, muhtelif bölümlerde tekrarlıyor. İşte yazarlardan, Mark Twain'den filan örnekler veriyor. E, bu babaya e, büyük sorumluluk yüklüyor. Hani e, çocuğu bilinçlendirmek için önce senin bilinçli olman lazım e, diye e, bize direkt net mesajını vermiş oluyor. E, orta çocuklukta babanın oyun ve müşterek faaliyet esnasındaki davranış tarzı oğlanı duyguları nasıl yöneteceğini öğretir. Çocuğun e, sözden ziyade davranışla e, modellediğini, o şekilde öğrendiğini, aynısı iştir kişinin lafa bakılmaz e, mesele gibi e, babalara, ey babalar önce siz kendiniz e, olgun olun diye bir e, şey yapıyor. İkazda bulunuyor kitap aynı zamanda. E, bu yönden e, babaların da çocuklar kadar işleri zor. Çünkü Oğlan çocuklarının kız çocuklarına göre farkı, kızlar birbirleri arasında konuşuyorlar. E, ve dolayısıyla da duygularını ifade etme noktasında biraz daha avantajlılar. Bu doğumda böyle değil. Doğumdan bahsederken diyor doğu, doğa, doğu, doğuş esnasında çocuklar esas erkek çocukları daha da şeydir diyor. E, duygularını ifade etme noktasında kızlardan daha öndedir ama sonradan e, işte kızlar ergenliğe daha erken girer. E, erkeklerin olgunlaşması biraz daha zor olur. Bunun sebeplerinden bir tanesi erkekler de arkadaşlarıyla oynarlar ama işte bir, birlikte vakit geçirirler ama bu hep oyunla olur. Devamlı pek orada oyunda da hep bir rekabet vardır. O rekabette işte üstün gelme, altta kalmama, işte e, bir tarafını işte düşü, düştü acıdıysa işte bizdeki erkek adam ağlamaz. Oradaki farklı bir deyiş ama yine aynı şey, e, aynı yere geliyor konu. E, acısını, incine, incindiğini, e, darlığını, zorluğunu söylememe. Bu çocuğu esasında hasta eden bir şey. Ama e, yaşama kültürü de bu şekilde oluşmuş. Çok yani yüzyıllardan beri bu şekilde ve birçok insan e, çocukluğunu böyle yaşıyor ve hayatı da bu şekilde devam ediyor. E, ebeveyn olduğu zaman çocuk da bunu görüyor. E, o bu fasit daireyi e, pek az çocuğun kırabildiğini e, üzüntüyle okuyoruz kitapta. E, uyarı şeklinde hadiseler. Duyguları ifade ederken üç unsurdan bahsediyor. Birincisi oğlanların saldırı motivasyonları aslında saldırgan değil, savunmacı niteliktedir. Kırılgan, incinmeye fazlasıyla açık, psikolojik anlamda köşeye sıkışmış ve kendini korumak için şiddete yönelen çocuklardan bahsediyor. Bunları bahsederken de kitapta hep kendisine temin demiş olduğum gibi e, başvuran vakalardan örnekliyor. E, hayatı, hayatın içinden alınmış e, bir e, anlatı içerisindeyiz. Anlatıya muhatabız. E, bir şey değil. E, teorik bir kitap değil. Tamamen e, pratik kullanım kılavuzu gibi bir e, şey e, yazım söz konusu. İkinci olarak oğlanlara dünyayı tehditkar görecek ve bu tehdide karşı saldırganlık gösterecek bir zihinsel altyapı verilmiş. Oğlanlar hani e, maalesef ki etrafta bir tehdit yokken bile hep bir şüpheci, e, güvensizliğe dayalı, e, işte olası akran zulümlerine karşı böyle gardı yukarıda olduklarından dolayı e, olumsuzluk e, içermeyen durumlarda bile bir olumsuzluk varmışçasına davrandığı için konunun e, olumsuzluğa evrilebildiğinden bahsediyor. Üçüncü olarak da oğlanlar çoğunlukla kendilerini öfkelendiren şeyin ne olduğunu bilmez, bilse de kabul etmez.
Bu e, biraz kendini bilmemekle de örtüşen bir şey. E, kendini bilmiyorsun, e, şeyi de bilmiyorsun. Neye kızdığını da bilmiyorsun. Çünkü kendini çok tanımamışsın. E, kendinle tam yüzleşmemişsin. E, bunun şeyi, e, sonucu bir yerde. E, bu üç tane şeyi ve anlattığım birçok hususu düşündüğümüz zaman yetişkinlerde de, yetişkinlikte de bu problemin devam ettiğini maalesef ki e, şimdi izleyenlerin e, şahsını değil ama o e, değerli izleyenler, sizlerin etrafındaki insanların e, insanlarda gördüğünüzü e, zannediyorum. Bu e, çocukların o saydığım üç unsurdan bu şey e, savunmacı nitelikteki e, saldırganlığın, ya bu öfkenin altında ezilmekten korkuyorlar çocuklar. Buna bağlıyor yazarımız. Bu yüzden de öfkeyi içlerinde biriktiriyorlar. Güçlü duygularla başa çıkmalarına yarayacak beceriler kazanmadıkları için öfkeyi inkar eder ve bastırmaya çalışır. Bu e, bastıramadığı noktada da bir patlama halinde saldırganlığa dönüşür. Bu tehlikenin önüne geçmenin yolu e, defaatle tekrarlandığı üzere e, kişinin e, bu duygusal okuryazarlığını, kendini ifade etme, kendini tanıma becerisini geliştirme. E, yine e, bir tekrar daha yapmış olduk. Kitabın bize söyledikleri çerçevesinde. Oğlanların korkularını görmemiz ve kabul etmemiz onları zayıf yapmaz. Aksine utançtan kurtarır ve güçlendirir. Oğlanlar bu korkuları inkar ettikçe veya onları tamamen kontrol etmeleri gerektiğini düşündükçe onlara esir olacaktır. Ee, kitaptan normal önceki anlatımlarıma göre e, biraz daha fazla birebir e, alıntı yaptım. E, istedim ki e, kitabın vermek istediği o orijinal mesajı direkt size aktarabileyim. Siz kendiniz düşününüz. Çünkü dediğim gibi kitabın sonunda da e, kitapla ilgili okudunuz ettiniz işte bir siz de tartıştığınız bölümü var. E, kişinin kendisine e, hakim olması, e, davranışlarını kontrol etmesi merkezinde olan Babalar için konuşuyorum. Kitabın muhatabı onlar aslı olarak. E, babalara yazılmış bir kitap. Yani evet, e, burada e, rehberlik edeceğimiz e, muhatabımız çocuğumuz ama esasında ilk mesele özne biziz. E, bunun e, anlaşılması e, ile kitabın amacını daha iyi, e, amacına daha iyi ulaşacağını düşündüğüm bir kitap. E, vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler, iyi çocuklar, e, baba oğul ilişkileri ve afiyetler dilerim. Hoşça kalınız.